Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Motosikletten indim, etrafıma baktım, herkes bana alkış tutuyordu. Ağır motorum vardı ve çöl sürüşüne bayılıyordum. Sürekli yarışlara katılır, her seferinde birinci olurdum. Bunun yanında spor yapıyordum ve eğitimim de sporla ilgiliydi. Hep göz önünde olmayı seviyordum. Tarzım ve yaptığım farklı aktivitelerle her zaman dikkat çeken biriydim. Ama buraya gelmem kolay olmadı. Sıfırın altından çıkıp bu noktaya gelmiştim. Öyle bir ailede büyüdüm ki neredeyse herkesin bir sabıkası vardı. Abim de bir kavga sırasında birini bıçaklamış ve o kişi hayatını kaybetmişti. Karşı taraf asla affetmedi ve sonunda abim de öldü. Annem o günden sonra hep siyahlar giydi. Bu yüzden mahallede herkes bizi tanıyordu. Annem güvenilmez bir adamdı. Anneme sadık değildi ve mahallede hayır işi bahanesiyle birçok kadınla ilişkisi vardı. Evle ilgilenmezdi ama çok parası vardı. Tabii ki hepsi yasa dışı işlerden geliyordu. Hatta bir dönem evimizin bodrumunda bazı işler yapar, onları küçük paketlere koyup satardık. Ama bir komşumuz bizi ihbar etti. Polis gelmeden önce her şeyi bırakıp kaçtık ve mahallemizi değiştirdik. Yeni mahallemiz eskisinden bile kötüydü. Herkes işin içindeydi. Bu ortamda büyürken ister istemez ben de bu işlere bulaşmaya hevesleniyordum. Ama annem, o hep başka bir hayat hayal ederdi. Onun üzüntüsünü gördükçe kendime söz verdim. Babam bana baskı yapsa da, bazı işleri bana yaptırmaya çalışsa da hep kaçtım. İçimden bir ses, bu yolun sonu kötü diyordu. Ama hayat benim için hiç kolay olmadı. Zorluklarla okumaya devam ettim ve iyi bir üniversite kazandım. Tam her şey yoluna giriyor derken annem kalbi daha fazla dayanamadı ve uykusunda vefat etti. O evde artık duramazdım. Babam hemen başka bir kadınla evlendi. Kardeşlerimse iyice kontrolden çıktı. Bir gece kimse evde yokken küçük bir çanta hazırladım. Birkaç kıyafet aldım ve üniversitenin olduğu şehre gittim. Yurtta kalmaya başladım. Artık kendi hayatımı kurmam gerektiğini biliyordum. Etrafımda hızlı yoldan para kazanmak isteyenler çoktu ama ben uzak durmaya çalışıyordum. Kendime iş aradım, ders vermeye başladım, öğrencilere özel dersler vererek para kazandım. Azdı ama en azından temizdi. Çok çalışıyordum. Hem derslerime odaklanıyor hem de para biriktirmeye çalışıyordum. Hocalarımdan biri durumumu öğrenince bana bir eğitim merkezinde ders verme şansı sağladı.
Gençtim, enerjik ve disiplinliydim. Öğrencilerim beni sevdi. Üç yıl boyunca o yurtta yaşadım. O eve geri dönmedim. Ailem de beni merak etmedi. Bazen yalnız hissediyordum. Annemi özlüyordum. Belki de gerçekten sevilecek biri olmayı özlüyordum. Üniversitede birçok kız benimle ilgileniyordu ama ben öyle herkesle yakınlaşamazdım. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyordu. Bu kadar kızın peşinde olduğu biri olsak yalnız kalmazdık diyorlardı. Ama ben duygularla oynamayı doğru bulmazdım. Yine de hayat beni de değiştirecek olaylar yaşatacaktı. Bir gün fark ettim ki bir sınıf arkadaşıma karşı farklı bir şey hissediyorum. Onu ilk kez dış görünüşüne bakarak sevmiştim. Genelde rahat giyinen kızlara güvenmezdim. Ama o, o farklıydı. Sade, doğal, abartısız. Ve her şey onun o farklı duruşuyla başladı. Benim, benim için şanslı bir tesadüftü çünkü o da benimle aynı bölümde okuyordu ve aynı zamanda bir sporcuydu. Bu yüzden onu sık sık görme fırsatım oluyordu. Sürekli derslerle ilgili bir şeyler sorarak ya da yardım bahanesiyle onunla konuşmaya çalışıyordum. Ama o her zaman mesafeli duruyor, kısa cevaplar veriyor ve sohbeti ilerletmiyordu. Bir süre sonra bu durum beni yormaya başladı. Onun peşinden gitmeye devam etmek istemiyordum. Cesaretimi toplayıp duygularımı açmaya karar verdim. Bir gün onu ilk defa adıyla çağırdım. Elif. Sessiz ve sakin bir şekilde cevap verdi. Çevremizde kimse yoktu. Biraz tereddüt ettim ama sonunda ona hoşlandığımı söyledim. Sözlerim onu şaşırtmıştı. Yüzü bir an gerildi ama kendini toparlayıp hafifçe gülümsedi. Ona eğer o da yalnızsa biraz vakit geçirmemizin güzel olacağını söyledim. Elif, bu durumun kimse tarafından bilinmemesi gerektiğini, sadece aramızda kalmasını istediğini söyledi. Ben de kabul ettim ve telefon numaralarımızı değiştirdik. Bir ay kadar görüştükten sonra ailemiz hakkında konuşmanın iyi olacağını düşündüm. Elif de aynı fikirdeydi. Ona ailemin sorunlarını, zorluklarını anlattım. Annemin vefat ettiğini, babam ve kardeşlerimle pek görüşmediğimi söyledim. Açıkçası bunları anlatırken çok endişeliydim. Belki de ailemin geçmişi yüzünden bana karşı ön yargılı olabilirdi. Ama tam tersine anlattıklarımı duyduğunda rahatladığını söyledi.
Belki şaşıracaksın ama bunları duyduğuma sevindim, dedi. Çünkü ben de kendi geçmişimi anlatırsam senin benim hakkımda şüpheye düşeceğinden korkuyordum. Sonra o da ailesini anlattı. Annesi küçük yaşta vefat etmiş. İki ablası evlenip evden ayrılmış. Babası ise annesi öldükten kısa süre sonra tekrar evlenmiş. Üvey annesi ailesine sadık biri değilmiş. Elif onun kötü davranışları yüzünden babasıyla sık sık tartışırmış. Sonunda babası onu halasının yanına göndermiş ve orada büyümüş. Onun hikayesini dinledikçe içimde bir his oluştu. Belki de biz birbirimiz için yaratılmıştık. İkimizin de düzgün bir ailesi olmamıştı ama doğru insan olmayı seçmiştik. Onun ağırbaşlılığı, terbiyesi ve duruşu beni ona daha da yakın hissettirdi. İlişkimiz zamanla ilerledi. Okuldaki arkadaşlarımız bile bizim birlikte olduğumuzu fark etmeye başlamıştı. Bir gün çok fazla samimiyetim olmayan bir arkadaşım gelip bana "Bu kıza fazla güvenme, dikkatli ol" dedi. Önce Elif hakkında bildiği bir şeyler olduğunu sandım. Ama ona güveniyordum. Yine de içim rahat etsin diye Elif'e sordum. O da kesin bir dille inkar etti ve yemin ederek hayatında benden başka kimse olmadığını söyledi. Bu süreçte çok çalışarak kendime küçük bir daire kiraladım. Artık yurtta kalmak istemiyordum. Yeni evime taşındığımda Elif de çok sevindi. Bana sürekli tebrikler ediyor, mutluluğumu paylaşıyordu. Artık ilişkimiz daha ciddi bir hal almıştı. Bir gün doğum günümde onu ilk kez evime davet ettim. O da hiçbir tereddüt göstermeden kabul etti. O gün içimde garip bir heyecan vardı. Elif eve geldiğinde rahat bir şekilde davrandı. Sonra bana doğum günü sürprizi olduğunu söyledi ve odaya gidip şık bir kıyafetle geri döndü. O gece aramızdaki bağ daha da güçlendi. Aylar geçti. İlişkimiz eskisinden daha yakın ama bir o kadar da farklı bir hale büründü. Son zamanlarda Elif'in davranışlarında bir değişiklik fark ediyordum. Eskisi kadar sık görüşmek istemiyor, buluşmalarımızı erteliyordu. Bir bahanesi hep vardı. Bu süreçte hasta olan halası hastaneye kaldırılmıştı ve ben de ona destek olmaya çalışıyordum. Ama bir gün içime bir şüphe düştü.
Elif'in evine gitmeye karar verdim. Kapıyı çaldım ama kimse açmadı. Arabada beklemeye başladım. Kısa bir süre sonra evden bir genç adam çıktı. Arkasından da Elif. Üzerinde uygunsuz bir kıyafet vardı. O an içimde her şey yıkıldı. Şok içinde arabadan fırladım ve bağırarak Elif'e doğru yürüdüm. O adam beni görünce kaçtı. İçimde bir öfke patlaması yaşadım. Elif'e güvenmiştim. Ona her şeyimi anlatmıştım. Ama o beni kandırmıştı. Elif'le yaşadığım olaydan sonra hayatım tamamen değişti. Ona güvenmiştim, her şeyimi anlatmıştım ama beni hiç umursamadan arkasını dönüp gitti. O günden sonra artık kimseye güvenmemeye karar verdim. Artık hiçbir şey benim için önemli değildi. Bazen sırf can sıkıntısından birileriyle tanışıyordum ama artık isimlerini bile hatırlamıyordum. Hayatım tamamen boşluğa düşmüştü. Bu süreçte apartmandaki bir komşumun bana farklı bir şekilde baktığını fark ettim. Sibel adında alımlı ve kendinden emin bir kadındı. Ben de zaten her şeyi boş vermiştim. Zamanla sohbetlerimiz uzadı ve bir gün beni evine davet etti. Sibel'in evi oldukça sıradandı, hatta biraz dağınıktı. Evde bir erkek olmadığını hemen anladım. Biraz sohbet ettik, birbirimize dertlerimizi biliyorduk ve sonuç olarak nasıl ihanete uğradığımı anlattım. O da beni anlar gibi davranıyordu. Artık hayatımda başkaları yoktu, sadece onunla vakit geçiriyordum. Ama bir gün Sibel'in evine bir adam geldi. Birkaç saat kaldıktan sonra gitti. İçimde şüphe oluştu ve Sibel'e kim olduğunu sordum. Ağabeyim dedi ama ben artık kimseye kolayca inanmıyordum. Bir akşam işten dönerken apartmanın girişinde bir adam gördüm. Anahtarıyla kapıyı açtı. Hemen yanına gidip kiminle yaşadığını sordum. Gülümseyerek eşimle dedi. Şaşkınlık içinde yüzüne baktım. Adam gülerek devam etti. Uzun zamandır şehir dışındaydım. İşim gereği sürekli seyahat ediyorum. Ama burayı seviyorum çünkü eşim burada kendini güvende hissediyor. O sırada Sibel her şeyi anladım. Şok içindeydim. Adam beni içeri davet etti ama sadece Sibel'e baktım. O kadar rahatsız oldum ki bir bahane uydurup hemen oradan uzaklaştım. Sibel, gizli hayatımda büyük bir değişiklik yapmaya karar verdim. İşimi değiştirdim, kendimi işe verdim. Zamanla ailemle tekrar iletişime geçtim. Geçmişte yaşadıklarımdan ders almıştım. Şimdi memleketime döndüm, bir eğitim merkezi açtım ve hayatımı düzene soktum. Ama hala kimseye güvenemiyorum.
Geçmişte yaşadıklarım bana çok büyük bir ders oldu. Dış görünüşe bakarak insanları yargılamamak gerek ama aynı zamanda yalnızlık korkusuyla yanlış insanlara da bağlanmamak lazım. Siz olsaydınız ne yapardınız? Sibel'le gizlice görüşmeye devam mı ederdiniz? Yoksa her şeyi geride bırakıp yeni bir hayat mı kurardınız?